Ses attım ya kızım ben sana. Allah Allah. Ses attım diye hatırlıyorum. Ve ben yalancı bir insan değilim ha. Dürüst bir insanım ve dürüst arkadaşlık kurmak istiyorum. Aynen, biraz çekmiyor. Olabilir. Aynen aynen, onu yapan çok var. Emin ol. Sen erkek olduğun için sen yapabilirsin ama ben öyle şeyleri yapmam. Tamam mı? 90, ne 90, Allah'ım karıştırdım. 29 yaşındayım ben, Sakaryalıyım. Yalanı da sevmem. Sen de ses at o zaman. Düzgün konuş benimle. Defol hadi defol. Engelle beni. Küfür ettirtme bak kendine beni. Ya bir git. Allah Allah, çok boş konuşuyorsun ha.